İstanbul Valiliği, İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı binasına mermi isabet ettiğini açıkladı. Eski Çırpıcı Yolu sokaktaki Merter İş Merkezi'nde bulunan İYİ Parti İl Başkanlığı'nın D100 karayoluna bakan bölümüne isabet eden kurşun, kafeteryanın cam bölmesinden girerek koltuğa saplandı. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri binanın çevresine güvenlik şeridi çekerek önlem alırken, olay yeri inceleme ekipleri bölgede inceleme başlattı. İstanbul Valiliğinden konuya ilişkin yapılan açıklamada, bugün saat 11 sıralarında İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı görevlilerince partinin Zeytinburnu'ndaki İl Başkanlığı binasına mermi isabeti olduğunun ihbar edildiği aktarıldı. Açıklamada, yapılan ihbar üzerine ivedilikle İl Emniyet Müdürlüğü uzman ekipleri olay yerine sevk edilerek inceleme çalışmaları başlatılmıştır. Elde edilen ilk tespitlere göre İl Başkanlığı binasıyla yanındaki iş merkezi binasına mermi isabeti olduğu tespit edilmiştir. Konuyla ilgili tahkikat başlatılmıştır ifadesine yer verildi.